Merhaba sevgili akrep burçları, yükselen ve ay burcu akrep olan sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. iki bin yirmi altıda sizleri neler bekliyor ona bakacağız arkadaşlar. Umarım size ve sevdiklerinize sağlık, mutluluk, huzur, aşk, para hepsinden getirir diyorum arkadaşlar. Ve kartlarınızı karıştırıyorum. on iki tane kart alacağım. Her aya bir oracle, ee, en az bir tane tarot alacağım. Gerekirse birkaç tane alabilirim. Bakalım bakalım. O ayın en öne çıkan enerjisi olarak bakacağız tabii ki arkadaşlar. Ay ay hepsi için tabii ki derinlemesine inemeyiz. Evet. Ocak'tan başlayalım. Ocak sana bir yenilenme getiriyor. Bazı böyle bir kurbağa enerjileri sanki bir prens enerjisine dönüşüyor gibi gözüküyor. Bir yenilenme, bir tazelenme geliyor diyor sevgili akrep burçları. Hemen bir bakalım. Kılıç Prensi. Şimdi burada yeni bir bakış açısı geliştirmek, yeni bir fikre sahip olmak, yeni bir plan mesela, anlatabildim mi? Böyle bir enerji olabilir sanki arkadaşlar. Yeni bir şey öğrenmekle ilgili de bir atılım yapabilirsin bu arada. Yani gerçekten baya baya işte ne bileyim araba kullanmayı öğrenmek, İngilizce konuşmayı öğrenmek. Bunlarla ilgili de yine öğrenmeye dair dediğim gibi bir takım adımlar atabilir, kararlar verebilirsin. Ama en geneli itibariyle mesela dediğim gibi bir şeyle ilgili bilginin değişmesi, yenilenmesi, tazelenmesi, eski müfredatta kalmamak hayatta. Ee, anlatabildim mi? Baş, başka bir belki de bakış açısı getirmek, e, bir aydınlanma yaşamak ve sana onun başka şeyler düşündürmesi gibi böyle bir bilgi, zihin, bunlarla ilgili öğrenmeye dair bir yenilenme geliyor diyor. Bakış açıları konusunda da yenilenmeler geliyor diyor Ocak'ta sevgili e, akrep burçları. İkinci ayımız Şubat, sevgi konusu ön plana çıkacak diyor. Evet, yani böyle bir sevdiğini, sevildiğini hissettiğin, ortaklaşa ilişkiler, işbirlikleri, anlaşmalar, iş arkadaşlarınla çok iyi anlaşırsın, yalnızsan belki de biriyle bir partnerliğe başlamak durumun söz konusu olabilir. Ne bileyim aile üyelerin, arkadaşlarınla çok güzel bir dayanışma örneği sergilersin. Ee, yeni belki de bir böyle tam böyle kafa dengin bir arkadaş ortamına girersin. Çok güzel böyle bir karşılıklı alma verme, bir destek, e, sevginin hissedildiği, bunun ön plana çıktığı bir ay olacak gibi gözüküyor sevgili akrep burçları. Ben buna bir kart daha alacağım.
Değnek ikilisi. Hatta sevildiğini merak ettiğin bir konu varsa, bir durum varsa, bir ilişki dinamiği, e, buradan da güzel açıkçası şeyler de alabilirsin, cevaplar da alabilirsin. Sevdiğin bir şeyin peşinden gidebilirsin. Bu yolda çok güzel destekler alabilirsin. Gön, gönül meseleleri, sevgi, sevgiyle hak etmek, sevildiğimizi hissetmek, sevdiğimiz şeyin e, ya da peşini bırakmamak. Bunlarla ilgili çok çok güzel ve et, güzel yardımlar almak. Bunlarla ilgili e, çok güzel bir verimli bir ay olacak diyor sevgili e, akrep burçları. Dediğim gibi eğer sevdiğiniz bir iş vesaire varsa bununla ilgili atım, atılım yapabilirsiniz ve burada çok güzel destekler de yine alabilirsiniz. Yine aslında sevildiğinizi ve desteklendiğinizi gösterecek şekilde. Şimdi Mart ayında bir sabır enerjisi var. Bir bakalım. Büyük Arkana ölüm kartıyla birlikte çok güzel. Büyük Arkana Güneş. Bak diyor şimdi Mart ayına girdiğinde ki öncesinden başlayan bir süreç de olabilir bu. Şimdi burada şey var. Hani şuna bir bakış. Ay. Burada bir bak sisli bataklık diyor arkadaşlar. Tamam mı? Kendini böyle bir sanki bir şey ilerlemiyor, önümü göremiyorum, kariyerim ne olacak, iş bulamıyorum. Bak böyle bir şey sanki. Evet, biraz sabrını gerektiren bir konu. Fakat diyor ki sabret. Bak burada bir güneş var arkadaşlar. Batan güneş doğacak. Görüyor musun? Sadece Mart ayında dediğim gibi birazcık daha, dediğim gibi bu öncesinden başlayan bir süreç olup Mart'ta artık böyle doruk noktasına da ulaşabilir tabii ki. Ama sanki sabrının meyvesini de aynı şekilde alacağın, sanki bir güneşin hayatına doğacağı ve hayatın sana birazcık daha sabret, Mart'ta her şey çözülüyor dediği bir enerji. Mart'ın on dokuzuna kadar yine bu sabır vesaire enerjileri evet seni böyle bir dürtebilir, gere- gerekebilir ama Mart ayı içerisinde o büyük dönüşümü göreceksin diyor sevgili akrepler. Nisan ayı yeni başlangıçlar ayı diyor. Zaten ilkbaharın gelişini müjdeler. İkinci ilkbaharı böyle en böyle orta enerjisi, orta yeri kılıç ikilisi. Tam böyle sanki çiçeklerin açtığı bir durum. Kılıç ikilisiyle birlikte değnek sekizlisi. Şimdi burada arkadaşlar Nisan'da kafanda bir proje var senin. Bir şeyi başlatmakla ilgili, fakat böyle bir sanki bir takım korkular, çekinceler ve kararsızlıklar seni biraz esir almış olabilir. Tamam mı? Nisan ayı içerisinde ve Nisan ayına özellikle gelene kadar da e, ve özellikle ayın onuna kadar da bu başlangıcı yapsam mı yapmasam mı konusunda bir tereddüt içerisinde olabilirsin. Yani hem istiyorum ama bir yandan da çekincelerim var dediğim bir enerji sanki. Bu yeni başlangıçları yapacaksın. Burayla ilgili bir hareket sürecine geçeceksin. Ama özellikle ayın onundan sonrasının önemli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hemen ilk etapta değil, biraz böyle bir düşüneceksin. Belki yeni bir fırsat çıkacak karşına. Yapsam mı başlangıcı diyeceksin. Ya da kendim direkt olarak hani böyle bir radikal bir karar alsam mı belki diyeceksin. Neden radikal diyorum? Çünkü kılıç ikilisiyle biraz korkum ve çekincem var gibi gözüküyor. Fakat özellikle dediğim gibi ayın onundan sonra o yeni başlangıcı sanki yapacaksın. Böyle bir çiçekler, güzel böcekler, kelebekler, hayatın çok güzel, pozitif, alınmış kararlarla birlikte yeni bir başlangıca doğru gidiyor bir konuyla ilgili sevgili akrep burçları. Mayıs ayı bakalım. Tılsım onlusu. Şimdi özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatınla ilgili beklediğin bir enerji var. Mesela iş arıyorsun, bir yerden kredi başvurusu yapmışsın ve gelmiyor. Sanki o haber bir türlü gelmiyor. Bir belirsizlik. Allah Allah, gelmeyecek mi? Kredi çıkmayacak mı? Ne olacak benim kariyerim? Ne olacak benim iş hayatım? İşte parayı nereden bulacağım? Acaba bana borç verecek mi? Cevabını bekliyorum dediğim bir şey sanki, tamam mı? Şimdi bu cevap sana gelecek. Onu söyleyeyim ee, sevgili akrep burçları. Ama bu belirsizlik bir süre seni oyalayacak Mayıs ayında. Yani öyle hemen çat diye olmayacak gibi. Yine ayın ortasından ve o itibaren özellikle sonlarına doğru bu belirsizlik belki ortadan kalkabilir gibi. Ama ilk etapta aramayacaklar mı? İşte kredi çıkmayacak mı? Ne olacak benim hayatım? Ne olacak benim kariyerim? Dediğin bir belirsizlik içerisinde bir tık beklemen gerekebilir. Ve bu biraz seni bu belirsizlik nereye gidiyor bu durum diye evet strese sokabilir sevgili akrepler. Cevaplanacak, bir şekilde çözümlenecek gibi gözüküyor. Ama bir tık Mayıs ayında bu cevabı beklerken, belirsizliğin kalkmasını beklerken evet kendini bulabilirsin. Haziran kaos diyor, fırtına ruhu.
Kılıç Kraliçesi. Şimdi burada hmm, şimdi burada şey var arkadaşlar. Biri ya da birileriyle bir fikir ayrılığı olabilir ama ben bunu daha çok senin kafanda olduğunu düşünüyorum ya. Ben Haziran'da senin bir konuya dair duygular ve mantık arasında kalacağını düşünüyorum. Ve o kaos durumunun senin zihninde yaşanacağını düşünüyorum. Mantığın başka bir şey diyor ama sanki içine sinmeyen bir şey var. Biraz daha düşünmek istiyorsun ama ne yapacağını da bilemiyorsun. Anlatabildim mi? Bir şey var, kafanı onunla ilgili toparlayamıyorsun Haziran'da. Bununla ilgili toparlamak zor. Aklını mı dinleyeceksin, kalbini mi dinleyeceksin? E, en akıllıca yöntem nedir dediğin bir şey gibi. Fakat ben buradan çıkış yolunu bir şekilde bulacağını düşünüyorum. Bak ermiş her zaman önüne bastığı adımın yerini görür. Tamam mı? Bunu geri göreceğini düşünüyorum sevgili akrep burçları. Bak görüyor musun? O kaos durumu bir şekilde dengeye ve iyileşmeye oturacak. Ama yine ilk etapta böyle bir çalkantı. Ne yapacağım ben? Kalbimi dinlesem, aklımı dinlesem, nasıl baş edeceğim? Bu şeyi nasıl çözeceğim? Eyvah her yer her yerde, nasıl toparlayacağım dediğin bir durum olabilir. Bunu bak dengeye oturtmanın, o kaosu yatıştırmanın doğru yolunu bulacaksın sen. Anlatabildim mi? Onun çözümünü bulacaksın. Daha sakin bir şekilde, daha dingin bir enerjiyi Haziran'da zorlanacak olsan bile onu götürmeyi başarıyorsun. Özellikle ayın on dördünden sonra bir denge, yarısından sonra bir denge enerjisini dokuzla başlayıp ara-, arayış ve sonra hani on dördünden sonra yarısından sonra da o dengeye yavaş yavaş geçtiğin bir süreç olabilir sevgili akrepler. Temmuz bakalım. Büyük Arkana Adalet. Sanki böyle adaletsizlik havu-, denizi, okyanusu bir şekilde dinginleşiyor gibi. Terazi eşitleniyor gibi. Çalkantılı değil. Sen üç veriyorsun, karşı da sana üç veriyor. Sen bir yerde hakkını arıyorsun, belki de bir mücadelen var, canla başla hakkın veriliyor. Terazinin kefelerinin dengelendiği, hayatına bir dinginliğin geldi. Mesela borçlarını ödemeyi başarıyorsun. Tamam mı? Şimdi sıfırın altındaydın, şimdi düze çıktın. Böyle bir enerji gibi, böyle bir dinginlik sanki arkadaşlar. Böyle bir enerji geliyor senin. İlla hak hukuk mücadelesi olmak zorunda da değil. Eksideyken ve dalgalı bir denizdeyken bir konuyla ilgili hayatın sanki deniz seviyesine çıkıyor. Anlatabildim mi? Bir dengeye ulaşıyor, bir dinginlik geliyor. Bu gerçekten de kiminiz için evet Sözleşmeler, anlaşmalar, hukuki süreçlerle ilgili tabii ki olabilir. Mesela işte patron bir şey der, sen bir şey dersin, uzlaşamazsınız, uzlaştığınız bir ay olabilir. Hakkını da alacak bir şekilde. Genel itibariyle ama dediğim gibi her, konu her ne ilgili olursa olsun ya işte hak arama mücadelesi ya işte belki maddi durumda bir açıklık, buradan eksiden sanki dediğim gibi deniz seviyesine ulaşacağın, adaletin, dengenin, düzenin, dinginliğin geldiği sanki bir süreç olacak Temmuz ayı sevgili akrepler. Ağustos liderlik diyor. Hmm, kupa yedilisi. Tamam, aslan adam. Şimdi burada arkadaşlar bir konuyla ilgili Ağustos ayında ön plana çıkman gerekiyor. İnisiyatif alman gerekiyor. Belki direkt kendi hayatınla ilgili bir şeylerle ilgili dizginleri ele almakla ilgili olabilir. Kimileri de sana danışabilir. Ya Akrep Burcu, buraya sen ön ayak ol. Ondan sonra tamam mı? Mesela biz seni izleyeceğiz. Sen karar ver. Ya da ne bileyim terfi alabilirsin. Ama ilk etapta hani böyle bir bocalama süreci olur ya, kime nasıl davranacaksın? Biraz burada böyle bir bocalama var arkadaşlar. Yani bu liderliği alsam mı? Bu liderliği nasıl yapabilirim? Hakkından gelecek miyim? Ee, ya da bununla ilgili inisiyatif alsam mı artık diye. Sanki sana böyle bir görev düşüyor. İş başa düşüyor. Fakat bu Ağustos e, e, ayı birazcık böyle bir şey de olabilir. Hani ne yapacağım ben şimdi ya, bana da sorumluluk verdiler ama dediğim bir ay olabilir. Birazcık böyle bir e, düşünmeye ihtiyaç duyabilirsin. Biraz böyle bir kafan karışabilir e, gibi bir durum ama liderliğin dediğim gibi sanki sana verileceği, verilmek istendiği ya da senin artık alman gerektiğini düşündüğün bir enerjiyle ilgili. Eylül'deyiz. Eylül büyüme ayı diyor. Akrep burçları için yıkılan kule. Bak. Evet, değnek ası. Burada sevgili akrep burçları hayatında bir şey, bir durum, bir dönem, küçüklük, çocukluk devri sanki bitiyor gibi. Ve sanki seni yepyeni bir başlangıç bekliyor. Sanki sınırlarını birden açıyorsun. Birden diyorsun ki ah ben sahnelerin adamıyım, kadınıyım. Kendi, ya anlatabildim mi? Böyle bir ani bir şey sanki. Ya da bir şekilde ani bir fırsat çıkıyor karşına ve mecbur büyümek zorunda kalıyorsun ama çok güzel bir büyümeye yol açıyor sanki. Birden iş kurmaya karar verebilirsin ya da birden çocuk sahibi olmaya karar verebilirsin. Bir şeyler ani bir şekilde senin hayatında yeni bir başlangıçla birlikte büyüyor sanki.
Artık işte atıyorum anne baba ben artık çocuk değilim. Tamam zor olacak belki ama kendi evime çıkıyorum. Bak böyle bir belki de bir ani bir karar. Her halükarda bu ani değişiklik neyse seni büyümeye götürecek. Ve güzel pozitif bir büyümeye götürecek sevgili akrepler. Evet, neredeyiz? Ekim'deyiz. Ekim ayı dönüşüm diyor. Değnek kralı bak. Tutkular, arzular, içindeki heves, ateş, hırsla birlikte sanki sen küllerinden doğuyorsun ya. Böyle bir enerji var. Kasım'da sen küllerinden doğuyorsun. Değnek kralı ve mahkemeyle birlikte ve dönüşümle birlikte arkadaşlar. Yıkılmışsın, ayağa kalkıyorsun. Hastaymışsın, iyileşiyorsun. Moralsizmişsin, kendine inanıyorsun. Böyle bir büyük dönüşüm geliyor gibi gözüküyor. Hatta hayatında kaçırdığın dışsal bir fırsatla ilgili olabilir. O azim, hırs ve tutkuyla hatta onu bile geri kazanabilirsin. Böyle bir yükseliş enerjisi geliyor. Kasım'da bir küllerinden doğuş enerjisi geliyor sevgili akrepler. Kasım'dayız arkadaşlar. Kasım bilgelik ayı diyor. Evet, özellikle iş, para, eğitim, kariyer. İşimi nasıl büyüteceğim, nasıl iş bulacağım, işimi nasıl daha terfi alabilirim, ondan sonra e, evi şöyle mi boyasam, işte kendime küçük bir ev inşa etsem, e, duvarı şöyle yapayım, çatıyı böyle yapayım, tahtayı şuraya çakayım. Bunlarla ilgili çok bilinçli bir şekilde çalışacağın, çok bilinçli hareketler yapacağın, geleceğinle ilgili ne istiyorsun, o amacına nasıl ulaşırsın, bunlarla ilgili çok güzel kararlar alacağın, çok güzel planlar, verimli planlar yapacağın ve dolayısıyla bunların da sana özellikle iş, para, eğitim, kariyer, gelecek hayalleriyle ilgili, beklentileriyle ilgili pozitif bir şekilde döndüğü bir ay olacak gibi Kasım ayı sevgili akrep burçları. Son Aralık ayı aile konusu ön planda olacak diyor. Aileyle ilgili çok güzel bir başlangıç var. Çok güzel bir yenilenme, tazelenme, belki aile kurmaya karar verirsin. Aile, işte evlisindir, çocuk sahibi olmaya karar verebilirsin. Aile ilgilendiren herhangi bir dışsal sıkıntı vardır, ona çözüm bulunabilir. Aileyle ilgili çok güzel, temiz, berrak başlangıçların olduğu, çok güzel, net belki de güzel kararların verildiği, adımların atıldığı bir ay olacak gibi sevgili akrepler. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.